Yerel seçimin nabzını tuttuğumuz röportajlarımızda bugünkü adresimiz Çankaya. Vatandaşlara mikrofonumuzu uzattık. Bakalım sandığa gidince oy tercihlerinin rengi ne olacak?
İzmir Kale. Cumhuriyet Halk Partisi.
Keşke Tunç Soyer devam etseydi bence. İkinci bir hak, hak daha, ona bir hak verilseydi bence daha iyi olurdu. Ama tercih böyleymiş. Yine biz C H P'liyiz. De, bizim şeyimiz, oyumuz değişmez.
AK Parti. Hiç kimseye vermiyorum. Sadece AK Parti. Yardımsever olsunlar. Halkı bilsinler.
Ben tabii ki Cumhuriyet Halk Partiliyim. Çok önceden beri de öyleyim. Ama şu ara kendi dertlerine düştüler gibi geliyor. Çok üzülüyorum aslında. Artık biraz halka dönsünler. Artık yeter yani. Çünkü şu anda öyle düşünecek bir durumda değiliz yani.
Tunç Soyer olsaydı Tunç Soyer verdim. O olmadığı için H D P'ye vereceğim her oturursa.
DEM Parti aday çıkartır mı sizce?
Çıkartırsa ona veririm. Olmasa da vermeyeceğim.
Oyum hiç kimseye şu anda. Niçin biliyor musunuz? Hepsi aynı. Yani ülke için ben birinin kurtarıcı olarak geleceğini düşünmüyorum yani.
Oyumu versem ne olur, vermesem ne olur? Türkiye battıktan sonra oy versek ne olur, vermesek ne olur? Ekmek oldu on lira, dolmuş oldu yirmi lira.
AK Parti'ye. İzmir güzelleşmesi için AK Parti diyorum. C H P'yi çok denedik. Kaldırımdan başka, demirden başka söküp takan hiçbir şey yok. Hamza da e, güzel bir isim. AK Parti'nin köklü insanlarından bir tanesi. Güveniyoruz ona, çalışacağına eminiz.
Yani İzmir'de öncelikle yolların yapılması taraftarıyım. Yol olarak bayağı gerideyiz. Bayağı bir çukur var, zorlanıyoruz. İkincisi bu Alsancak tarafı gayet güzel bir yer. Ee, ama çok kötü koku var. Bu yıllardır böyle devam ediyor. Biz bunların açıkçası olmasını istemiyoruz. Oy olarak da e, sandığa gittiğimiz zaman karar vereceğiz.
Oturacak bir yer yapılırsa çok güzel olur yani Alsancak. Herkese bakıyorsunuz mesela çimlerde oturuyorlar. Oturacak yer yok.
Biz tabii ki C H P'liyiz. C H P'ye oy vereceğiz. Vallahi Büyükşehir adayını Karşıyaka'da gelme. Biliyorum yani ismi olarak da ama biliyorum yani. Ama Tunç Soyer yakışıyordu burada. Tunç Soyer'in yerine o adamı getirdiler. Bir şey diyemeyeceğiz. Yine de vereceğiz, mecbur vereceğiz. Çünkü başka yok. Yani ülke zaten ne durumda olduğunu belli. Başka kime vereceğiz?
Benimki vallahi hangisi birini rahat bırakırsa ona vereceğim ben abla. Abla günde bir milyar ceza yenir mi ya? Ben beş yüz lira kazanmak için çalışıyorum akşama kadar. Bir geliyorum beş dakika içinde bir milyar ceza. Aa bak bu neydi şimdi? Ben meyve satıyorum. Gidip madde satsam biri peşlemezler bu kadar. Hangisi rahat bırakırsa ona oy vereceğim bu saatten sonra.
Kime vereceğiz? Cumhuriyete vereceğiz. Kime vereceğiz? Var mı İzmir'de başka, Cumhuriyet'ten başka bir şey var mı? Yok.
Cemil Tugay aday oldu.
Tanımıyorum ki memnun olayım, memnun olmayayım şu anda.
Ama oy verirsiniz.
Evet.